Bayanlar ve baylar, tekrar tekrar hoş geldiniz. Uzun süre sonra ekip toplandı. Ben toplandım daha doğrusu. Ekibi topladık. Beraber Rainbow Six Siege giriyoruz. Bayağı uzun zaman oldu. Umarım beğenir. Güzel maçlar çıkar. Bok gibi de oynayabilirim. İyi de oynayabilirim. Beğenip abone olmayı vesaire unutmayın. 1000 aboneyi geçtikten sonra söylediğim gibi abone şu an olun ki çekilişlerden vesaire ileride haberdar olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın. Bunlar önemli detaylar. Çekilişe katılmak istiyorsanız bunları da yapmayı unutmayın efendim.
Kanka
Eko main'im ben, ellemeyin Eko'mu.
Ne diyorsunuz lan?
Abi
Yapma be.
Kapkanımı niye aldılar ya?
Bence Wamai artık 2.5x'te kalkınca çok gereksiz oldu yani.
ya, yani Jäger yerine oynanır mı oynanır yine çünkü. Yani Jäger'ın şeyi fena ya.
Silah, bu arada silah ve scope için oynanıyordu da.
Yo, hala
Aleykümselam.
Silah gitti.
You need to use your drone to locate a bomb.
oynayanlar var. Yani neydi ADS mi? Ne deniyordu lan şeye Jäger'ın koyduğu aletlere?
ADS aynen.
Tamam ADS doğru söylemişim. Yani ADS'i Wamai'nin daha güçlü genel olarak şu şeyde. O yüzden yine oynanır da. Yani abi sen açıkçası Wolfire'a gitmiş fantezi yapmış adamsın.
Melusi daha çok sanki gidiyor ya.
Eşeğe fantezi yapmış adam.
Kayıt var.
Yani Wamai'yi alsan hiçbir şey demem açıkçası.
Tamamen Tamam siz demezsiniz de Emin abinin yorumlarından. <laughs>
Abi R6'ya gelecek miydi?
10 seconds.
Olsun, ileride o şeyi kaldıramayabilirim.
5 seconds before insertion.
<laughs> Rüyalarına girer.
Evet evet.
Eso Focus.
Arkaya birisi gidiyordu bu arada Cemal.
Proceed to bomb location and defuse it.
Ses al.
Diffuser bendeymiş. Oo, bir dakika. Ay çok garip geldi. Şöyle yapayım.
Ben de bayağıdır oynamadım.
Sorma sorma şimdi <coughs> sabah.
Dün oynadım.
3 gündür girmiyorum, bir de Valorant oynadık ya ben.
Evet, sabahtan beri Valorant oynuyoruz. Ben de şu anda garip geldi bu.
Oğlum bir ısınaydık da.
Helal.
Siz yükseksiniz daha.
Melis tuvalet tarafında.
Bir şey olmaz. Bu elalar da çay demliyoruz yeğenim.
Evet abi. <laughs>
Ya ağzına tüküreyim.
Ne güzel çay demliyor ama.
İşte çay demlerken geldi ya.
<laughs>
Yok, yukarıda kameraya hedeflemiştim.
Oğlum nerede la bu?
Gördün hemen. Aa.
Oo. Alışım.
Bir ısınsak iyiydi ya bir.
Down to one friendly.
Oo. Evet, bir ısınsak iyiydi.
Kaldık professional'a.
Arkamda mı lan?
Clash at 1500 EP.
Kral bütün infosunu verdi, köşede pusuyor.
Ah be.
Arkamdaymış. Onu hissettim de.
Op 4 eliminated all friendlies.
1500 EP geliyordun.
İyi, adamı en azından öldürebildim.
İyiydi.
Valorant'ta yine linç yedim ben ama <laughs> durduk yere.
He, o maçı. Ama bak daha iyi mesela Valorant'ta 500 görüntülenme 5 yorum. Dead by 470 görüntülenme 0 yorum.
Abi vs.
Abi en iyisi şu Elo'dan istiyorum.
Oğlum hayır onu geçtim. Adam konudan alakasız şey yazmış bazıları.
Diyen adam.
Çok hakaret eden ama obez bilmem ne. Oğlum oyuna odaklansana.
Ha, obez yazanı da gördüm. O yani.
Ne alaka oğlum, ne obez, tamam obezim kardeşim.
Obez de değil yani. İki obez desek <laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Evet evet, yani iki insanın birleşmiş haliyim yani. Olabilir bunlar.
Vigil var.
şaka yapmıştım abi.
Oğlum boru değil, 126 kiloyuz.
Kaç?
Neyse.
126 kiloyum.
126.
Abi sen deadlift'e mi başlasan?
<laughs> Ne?
<laughs> Deadlift.
O ne lan?
Ya böyle ayı gibi şeyler kaldırıyorlar ya ağırlık.
Ağırlık ama hayvan gibi ağırlık.
Ha. Tuna
Ya
Yani bir kere kaldırınca belin
tavus diyorsun.
Tuna tavus gibi ol işte yani.
gider.
He. Yok lan, o kadarı da fazla oldum. Adam kapıdan geçemiyor amına koyayım.
10 seconds to insertion.
Arabaya binemezsin abi.
<laughs> Zaten binemiyorum. Clio Renovo muydu neydi? Sığmıyorum oğlum arabaya.
He, clear.
Proceed to bomb's location and
Neyse fokuslanalım.
Küçücük bir şey. İlk. Tamam.
Fokuslanalım. Çünkü leş gibi oynuyoruz.
Kiralamayanlar konuşsun.
Tamam konuşuyorum.
Konuşmasın.
<laughs> Konuşsun dedim.
<laughs> Konuşuruz, sıkıntı yok.
Tamam. Bize ders versin onlar biraz.
Cemal geçen oradan bir Claymore'a oturtmuş adam birlikte. Üf. Kanka bir şey diyeceğim. Abi, geç tam kırmışsın. Geçen kırmamıştım da.
Mira var.
Ön yargıyla yaklaştım, yalan yok.
Cemal konuş bakayım.
Alo alo.
Aa kanka adam Claymore'a oturup ölmedi.
Banka tarafına bakıyorum.
Direkt Claymore'a oturdu.
Nasıl lan?
Bayağı içinde oturdu, patladı, Claymore damage vermedi.
Bug'dır.
Evet baktan zaten hani direkt köşe var ya Cemal. Direkt onun üstüne çıktı, oraya çıktı yani adam. Abi daha yok, oturmamış bir daha. Bak Cemal şu köşeye geçti adam, ölmedi.
Repulsion device is set.
Ha lazerleri full açılmamış. Ona göre az damage falan mı veriyor acaba? Ya.
Ela var şurada.
Öyle bir şey yok ya.
Nerede?
Tek bir lazer değse bile ölebilir.
Spotlayamadım mı lan?
Mira şurada.
Bir dakika. Spotlayacağım.
Bir abi şu Frost'u kırsana.
Şurada.
Kırabilirsin.
Kırdım.
Ya hala burada. Ya Ace çok şey attım ya. Boşa attım. Arkan abi.
Evet evet. Güzel, ikisine de bastı. Vigil öldü.
Burada burada Ela burada.
OpFor last stop standing.
Geldim.
Al.
Aa vurdum.
Helal lan.
Helal helal.
OpFor eliminated.
Vigil'i oradan oraya zıplattı. <laughs> Aşağı.
Helal.
Helal Cemal.
Nice. Headshot.
Şey yapıyorlarmış. Azerbaycan'a İstanbul'dan direkt metro çekeceklermiş.
Çok iyi olur la.
İyi olur bu arada şaka maka cidden.
Ne? İsmini Bakü tarafına çekeceklermiş.
Yani değişik bir şey olur öyle.
Bakü ile İstanbul arası olacakmış.
Use your drone to locate a bomb.
Oğlum geçecek PlayStation 5 alıp geri gelecek.
<laughs>
<laughs> Daha pahalı değil mi lan Azerbaycan'da?
Pahalı değil mi?
Daha pahalı galiba.
Evet, Gürcistan'da da ucuz.
Yok lan. Sanki daha pahalıydı Azerbaycan'daki şeyler.
Daha pahalı ama.
Azerbaycan'ın ekonomisi bizden daha iyi lan.
Hayır daha iyi ama şöyle.
Drone has located a bomb.
Bilmiyorum veya tam tersi de olabilir. Tam emin değilim.
O sanki Bakü'den alıyorlardı gibi geldi de bile.
Yani Gürcistan kesin daha ucuz da.
Gürcistan değil miydi oğlum o?
Gürcistan o zaten o yani en iyisi o da.
Bilmiyorum.
Yok. Olabilir olabilir.
Aslında Lokman bak bilgisayarlar dizdik Gürcistan'a gideceksin.
Emin değilim.
Şey direksiyon seti alacaksın.
Insertion in 5 seconds.
Oğlum şöyle bir şey var.
Benim odaya sığmaz kanka ya.
Gürcistan'a gitme mesafe ıvır zıvır ulaşma zaten
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse
Her türlü kârdasın
macerası.
it.
Yok lan, daha aynı fiyata denk geliyor.
Yani.
Ben baktıydım bir ara yani.
Kârdasın.
Araba ıvır zıvır yolculuğuyla baksan.
Ya alacağına bağlı. Neyle gideceksin, ne kadar kalacağım, bir şey yiyeceğim mi? Yani ona bağlı değişir ama yani her türlü iyi oluyor yani. Sonuçta gidip başka bir ülkede görmüş oluyorsun.
Evet. O da var. Aç aslan parçası.
Yani çok iyi bir şey.
Ha Frost yüzünden sanki bir şey yaptım.
Şu odada.
Ne yapıyor bizden diyor.
Ay yanlışlıkla.
Hangi odada?
Ay ananı ya, ciddi misin ya?
You must recover the defuser.
Ne oluyor oğlum, ben anlamadım.
Aa ben anlamadım. Frost
Ya Frost'ta mı öldün? Eymen neredesin
Yo.
Ne?
lan sen?
Buradayım.
Senin sol tarafında adama dikkat et. Bandit sol karşıda.
Burada çıktı. Şunu bir alabilir miyim ya? Çok engelliyorum görüşümü. Burada.
Ay bizim eş müsait.
Eymen bu sobo şey tarafına gitsene.
Şey bridge kullanıyorum.
Mesela bridge spesifik olarak almayacağın yerlerde
Ne?
Bak spotladığım tarafa doğru gitsene.
onu değiştir. İş değiştir.
Jäger oradan alabilirsin. Şeye doğru ilerle.
Ama Bandit de sol taraftaki camdan bakıyor karşıda.
Şeye dikkat et. Aynen ona da dikkat et.
Ben ona öldüm.
Direkt ona aim al. Köşeden alırsın onu.
Yani tam karşında bak camda.
Azami'yi de alırsın. Şu an Azami senin şeyine doğru bakıyor.
Oy çok
Abi ben.
Last operator standing.
minik kafa gözüküyordu ama.
Niye girilmiyor?
He.
Ben
Aa Bandit içeri.
Aa, ağzına tüküreyim.
şey üçü de orada. Çık bence.
Geri çekil.
Allah.
Ha?
Ne?
We have been eliminated.
Nereye attı oğlum
Ha?
Timber o tarafa attı.
onu?
Claymore'u kırmak için attı büyük ihtimalle. Aynen. Evet. Hay şansıma tüküreyim
<laughs>
Mala bak ya.
ya. Ya defansta 3-0 çekelim bitirelim, nasıl bir?
Bu arada Jäger'ın Selfie şey videosunu izleyen oldu mu?
Yok.
Yok izlemiyorum.
Tek HS atmama meselesini.
Ben de hiç izlemiyorum.
Ya o hep vardı.
Adam onu kanıtlayarak video attı.
Ama başka adamlar da yapıyor onu, herkes yapıyor.
Onu şey yaptım.
Ama o ilk değil yani Egrimse.
Keşke, yok hayır. Keşke Ubisoft dikkate alsa.
Ama Jaeger himself nedense evet o daha çok şey biliniyor bir.
Diğer takımlar çok dikkate almıyor da Jäger dikkate alıyor.
Ona Ubisoft sponsor.
Abi dur sen al ya şeyi.
Ha, dikkate alsa da keşke şöyle bir orayı bir düzeltse.
Neyi? Ha.
Kayıt. Ve
Volcry'e falan da aldı. Volcry'e da mesela şey yaptım ki fantasy seti yaptım.
tamam.
Be advised, a bomb location has been compromised.
O aşırı gereksiz bir fanteziydi bu arada. Yapabilen en sakın fanteziydi. Benim de var abi.
Yok.
E-spor setlerim falan var.
Resident Evil şeyinden ya.
Bir sürü e-spor silah skinim var. Mesela ben Bak'a şey aldım. E-spor seti aldım. Ay bakma Ace'e.
Bana alttan işaretleyin.
Yani benim de çok setim var.
Tamam.
Ha, buraya
Ya
Girme şeyi.
girerler.
sen git şuraya şey yapsana şuraya.
Evet.
Tamam 3 numaraya attım.
Attım mı oraya?
Down to
Diğeri nerede?
Tamam.
Heh.
Bir de 4 numaraya.
10 seconds.
Ya. Kutu niye girilmiyor ya?
Şu bilardonun sağını reinforcelamaya yardıma gelsene.
5 seconds.
Şu oyunu ilk oynadığımdan beri hayalim.
Geliyorum.
Oraya full reinforce atsana.
Op 4 has located a bomb.
Bunlar aşağıdan rushlayacak. Çok aşağıyı drone'luyorlar.
Aşağıda. He, orta kat. O kimdi lan? Hibana vardı galiba şurada. Emin değilim. Tahmin ettim ya, sadece fiziğinden.
Ben aşağıyı drone'luyorlar şu an.
Ayşe Deniz orta kat değil mi arkadaşlar?
Evet evet.
Amaru girdi, Amaru girdi.
Gerizekalı. Öldü. Eş öldü.
Atacağım spota aldanmayın, bir şey test ediyorum. Tamam.
Nereden girdi lan?
Ciddi olamazsın ya. Adam en alttaki varillerden gitti ya. Bir dakika geçtikten sonra hem de.
Ulan öldürmesen öldürüyordu bu.
Dok dok dok.
Lan!
Ya <laughs> Thatcher içeride.
Oraya içeri girdin oğlum. Eş şurada.
Ne oldu takıma bir anda?
Eş demişim ayağına şeyde. Spotladığım yerde.
Thatcher B'de.
İçeri mi girdi?
Ha.
Oğlum ne olacak ya?
Abim bu ayağına neymiş ya?
All friendlies have been neutralized.
Ona bir oynuyor.
Evet.
İçeride sabit oynamam lazım. Arkalamak için Amur'u arkalıyordum. Solis bütün planımı bozdu.
Ben aldım.
Ben Eko'ya çöktüm.
Bilmiyorum yok ya.
Bunlar nasıl olsa içeri darlıyor. Rushlamaya çalışıyorlar. İçeride böyle dayanalım. Hayatta kalma mücadelesi verelim. Tuzakçı alalım. Ulan Frost'ta daha güzel bir şey gelseydi. İçimde kaldı ya. Frost'ta bir daha edit alsam mı diye düşünüyorum.
Halo güzel bence ya.
Yok Halo değil de normali.
Alo.
Bunu kendi ağzıyla söylüyor.
Evet evet. Bir de şeyi sevmedim ya.
Ya oğlum o normal elinde de söylüyor.
Holo'nun
Op 4 located a bomb.
kostümünü çok şey yapamadım.
Protect it.
Bence fit duruyor.
Ne istiyorsun lan?
Ya da şey yaparsın abi, başlığını takmazsın, Frost'un başlığını fırlat.
Orayı reinforcelama abi. Reinforceladın mı?
Oğlum Buruk tam toksik.
O abim.
Yani Reinforce'ın bu beni öldürecek ha.
Ha gümüş ya işte, gümüş oyuncu hemen nereden bildin kanka?
Sen şurayı kapattın diye de.
Kardeşim ben gümüşüm. <laughs>
10 seconds.
Gümüş oyuncu işte.
Ya bu arada orada şey değil.
Her şeyi yanlış yapıyor.
Ya orada çok Mira değilse yani boş iş.
5 seconds and counting.
Yok şu anda normal olarak
Ben Emerald oyuncuya mı karşı çıkıyorsun?
Op 4 has located a bomb.
açıyorlar da gereksiz.
Be ready for hostile action.
Cemal bir anda bir abinin tarafına geçti.
Yok lan gereksiz, ben onu her zaman söylüyorum.
Doğru yoldasın.
Eymen'e de söyledim oğlum.
Bu arada arka taraftan giriyorlar bence.
Maçta da yapıyorlar.
Yok ben orada oynamıyorum bu arada. Bir abiye karşı olmak için söyledim. Klasik ben işte.
Setting the welcome mat.
Daha iyidir yani bence. Oynanıyor sorun.
Deploying mobile cover.
Bence yani güzel oluyor.
Eş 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 eş.
İmdat.
Spot. Main door eş.
Oğlum lan bugün çarpmalarım da payday çarpma ya. O yüzden oynayamıyorum. Diye kuşansam ben.
Eşya aldı büyük ihtimal bizim adam.
Geliyorum anne.
Helal.
Onlar da geliyor Eymen.
Harbi evet dediğimiz doğru çıktı kanka. Ghost fena.
Ya reis önüme niye geçiyorsun ya?
Toksik oğlum o, toksik.
Nazar değdi. Toksik. İki kişi bu tarafta. Thatcher çok sıkıntı ya. Benim ekokemlerim çok rahat yok ediyor Thatcher. Benim bakmışlar orada.
Görmedi la beni.
Lokman o tarafa bir baksana bir, oradan bir barikat şey yaptı.
Hı. O da temiz, merdivene bakmadım.
Güzel drone beni görmedi.
Kapalı.
Gördü galiba ya.
Girmiş girmiş içeri girmiş. Buradan ace girmiş. Allah. Abi beni sal. Allah ya. Ama Thatcher arkamıyı deneyeceğim. Hemen kendime bakar mısın Eko kendime?
O Thatcher değil miydi lan?
Yok sen şey aldın, striker aldın.
Sentry ya. Ha, Strike doğru. İçeri girerse söylersin hemen ben hemen kendime yardım ederim.
Aldım.
Öldü güzel.
Op 4, last operator standing.
Thatcher arkalamaya gidiyorum, piklemeyin.
Nerede o yavşak?
Ya diken tel var ya.
Tamam.
Helal.
Op 4 eliminated.
Neredeydi?
Mission successful.
İzle kardeşim.
Ha, oraya mı gitmiş işte? Alırdım ben ya, arkalamıştım.
Bu ne kardeşim, Zümrütlerden daha iyi oynuyorum. <laughs>
Ya efendim ısınık değil söylüyorsun. Ha ben neyim oynayamıyorum ki bu sıralar.
1,5 haftadan fazladır oynamadım.
Ben de oynayacağım ha.
Oynayamıyorum. Birkaç gündür oynayamıyorum yani. O plat bir, o son maça çıktım çıkalı oynayamıyorum.
<laughs>
<laughs> Çıkmamam lazımdı galiba.
Ben de no-scope mu oynasam ya?
Oğlum Zümrüt 3'ü gör bari lan. Arka plan olarak.
Onun için arka plan içine. Ya, o yüzden oynayamıyorum. Yoksa oynayamıyorum yani.
Ama şimdi şu var. Zümrüt arka planı mı? Paralı arka plan mı? Ben parayı da tercih edebilirim.
Zümrüt tabii ki de.
Yok, para da güzel.
Plan var. Kedili arka planım var. Çok seviyorum. Canavarlı var. Onu da seviyorum.
Abi 3 rank için şey sorulmaz.
Bu da güzel.
Arka plan, paralı arka plan mı diye sorulmaz. Zümrüt Diamond Champion.
Diamond'ı yapmam.
Abartma.
Diamond'ı yapmam mı bence? Çok da şey
Ya
Abartma.
değil.
plat yapmazsın.
Zümrüt daha güzel.
Diamond çok şey değil mi?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ha, Kral Diamond'ı beğenmedi, Zümrüt'ü beğendi.
Adam Diamond'ı reddediyor.
Zümrüt güzel yani.
Rüyasında göremiyor. Rüyasında platı görüyor adam. Diamond'ı reddediyor.
<laughs>
Deploying welcome mat.
Olay ne?
Arka plan konuşuyor.
Şey İlhan Diamond'da tartışıyorduk aşağı diye de.
Abi Diamond'ı reddediyor.
Zümrüt mü para arka plan mı falan diye tartışıyor.
Da
Ha.
Rüyasında maksimum plat görmüş.
Bunlar.
<laughs>
Abi bizim adam ciddi manada salak ya.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Yok yok, o şu an
Öyle deme oğlum.
İki kişi tam
şey yapıyor.
Az önceki turu adam 2 kill alacak sonuçta.
Down to 10 seconds.
ya tamam ona bir şey demem de kanka. Tam iki kişi ard arda geçmiş hani
Using shield.
5 seconds to insertion.
sıksam şey yapacak. Ne deniyordu ona? İki kişi aynı anda alınca ismini de unuttum şimdi.
Op 4 has located a bomb. Get ready to
Eşkin acaba salak bir şeyler
Adam önüme geçti,
engage.
patladı gibi mi?
onun akladım. Sonra adamlar geldi beni vurdu.
Ent ent ent. 2 kill ne mal olmuş, 2 kill almış.
Oğlum şurayı açmak mantıklı değil ya.
Ayak şeylerin mantıklı abi.
Yok çoğu değil ya bence.
O açtığımız mantıklı, şu mantıklı.
Ora mantıklı abi, kapıya birine şey yapmaması için mantıklı.
Ready for company.
Ya Gümüşel adam çok mu konuşuyor ya?
Ben oradan çok öldüm. Çok öldüm lan oradan, o yüzden diyorum.
Oraya göstermeyeceğim abi. Adam oraya şey yapacak.
Kapan koydum oraya.
Oraya castle da lazım aslında.
Loading new map.
Evet, en iyisi öyle oluyor. Odada sıkışıyor böyle, o odada oynayamıyor.
Evet ya buraya castle iyi oluyor aslında, ben keşke castle alaydım.
Ben de alabilirim.
Eş nereyi patlattı?
Güzel. Kalkanı harcadı. Spotladı yavşak.
Eş mi kalkanlar?
He.
Ken var şurada. Ken var burada.
Kıramıyorum.
Aşağıdan mı attı onu?
Şuraya geçti.
Vuramıyorum.
Hadi.
Beni falan vurursun.
Helal olsun.
Kırılmadı daha. Kırıldı.
Kırılmadı mı? Heh.
Ha, kırıldı kırıldı.
Cemal bakıyorum. Cemal niye koşuyor?
Bu kötü oldu.
Aşağıya yardır.
Ne oldu?
Şurayı eş patlattı direkt.
He.
Kapitayı aldınız mı?
Helal be abi.
Aldım.
İlbi abi dur bir dur bir dur bir dur abi.
Hayır ya.
İlk killini aldım, bir dur diyorum. Nedir bu ego patlaması?
Op 4, last stop standing.
O dur derken adam taramıştı beni zaten.
Eko ile yardım edecektim. Garanti alırdın. Yok abi, Eko ile görüyordum seni, sallama.
Eş son orada.
Bayağı pikli mikli fight atıyordun.
Hadi oğlum Ghostlar gücünü gösterin ya.
Hadi lan. Helal.
İşte Ghost Ghost'tan güç ala ala.
Oy. Helal olsun. İki turdur hiçbir şey görmüyorum, yapmıyorum, tanımıyorum. Eko ile oturdum sadece.
5'e 4, 5'e 3, 6'ya 5 işte bu. Ya oğlum elbet bir Ghost birinci oluyor ya, çıldırıyorum.
Yani Eko'nun aurası yeter.
<laughs> Biri de olmasın ama. Ben size bir Rook alayım, bu adam Rook'u oynayamıyor. O bir Rook görsün.
Uf. Ben niye bir anda oynamaya başladım ya?
Oğlum çok niye rastgeleye kaldık?
Burayı bak az önce kapattık.
Aşağı kaydı bir şey yapamadı, veremedim.
Çok mantıklıydı. Bir daha kapatalım diyorum.
Ya o şey iki tane şey takdiri var ya.
Kapkan, ay kapkan diyorum. Şey isteği var mı?
Büyük ihtimal oradan birine vermiştir üçümüzden biri. Da İlbi abi kat
Neydi la?
Op 4 has
Castle isteyen var mı?
verdi.
located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Ha?
Castle isteyen.
Ben kanka. Atsana cebime, aşağı koy.
Nereye atayım oğlum? Aldım bunu böyle boş boş.
At cebime.
10 seconds to insertion.
Ne bileyim oğlum ben.
Neyse bütün camları kapıyorum ya.
He öyle yap.
5 seconds to insertion.
Lan drone.
Nereye pussam ki ya?
Op 4 has located a bomb.
Abi Burak uçtu.
Get ready to engage.
Vuramıyorum. Sakatım. <laughs>
Hala kovalıyor lan.
Ha, öldürdüm.
Kabul etti. Kabul etti.
Oğlum iki şarjör mü harcadın
Al kaydı, al kaydı, al kaydı.
Blitz veya şey var.
artık bunu?
Blitz veya Monty gidik.
Yo, bir tabanca mermisi bitti ya.
Ve abi bugün bir şey oynamışım. Valorant'ta Yoru oynamışım. Işından açar var yani.
Oo, biliyorum benim main'im o.
1v4. Ya sen neyine? Beyin lazım ona kullanırken. Neyse.
Boş yapma dur.
Eymen gördü. Herkesi sağ sol mal ettim. Böyle çat çat. Bir teleport bir teleport. O teleport şu teleport. Fena karizmatik 1v4 adam.
Tamam dur.
Tamam.
Yine arkadan giriyorlar, arkadan giriyorlar.
Dur.
Blitz geldi.
Arkada değil. Tamam abi üstüne koşarsa ben şey yaparım.
Üstüne çek, üstüne çek.
Ekon var ya benim. Eko ile kalkanını açarım onu.
Yana öldü bu arada kimse.
Burada geliyor. Bırakın gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Kafasına eko atayım size şey yapın. Vurun.
Ya abi sen nereden duydun da bana döndün ya?
Ya kendi üstüne gelecek şimdi yap da aç.
Abi drone'u vuracağım diye şimdi öleceğim. Smoke'tan gelebilir adam.
Bu da burada. Ah be abi arkandan gelecek şura şura.
Şey ölmüş la.
Ben öldüm.
Bak orada bu arada.
Blitz öldü.
Blitz öldü mü? Ha. Evet ölmüş.
Hı hı.
Ölümüne Blitz operasyonu mu yaptın?
Tamam güzel ADS.
Eş var burada.
Yo direkt vurdum ya.
Oo, iyi.
Gösterme abi şu an.
Aa, nasıl kırıldı abi o ya?
Pulse artık gel ya.
Benim şeye götürmem lazım.
Aşağıya sal.
Lan. <clears throat> Ben bunu diğer tarafa götürmem lazım.
<laughs> Ne güzel kalktım. Aa güzel, beni öldüreceğim diye.
Ay ağzına tüküreyim.
Hadi Pulse, hadi Pulse.
Hadi.
Sağına bak
Çık artık drone'u, çık
Aman kırıyor
artık Pulse.
çık çık.
ya.
Pulse ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Oğlum aşağı niye bakmıyor?
The bomb defuser has been successfully deployed.
Eko kemini gördünüz mü? Şu rezalet
Defuser located.
Şey ama kitlenemedin.
çatı yüzünden.
Disable the defuser.
Kitlenemedin.
Hayır rezalet çatı işte.
Pulse hadi. Abo.
Çok boşa taradı.
C4'ü. Ha.
Evet.
One OpFor remaining.
Oğlum kapatıyor o kadar mermiye bile şey yapmadı ya, tutamadı bile.
Bu ne abi?
Pulse malı.
O sırada Eko'nun en alttan yukarı cebelleşmesi.
Senin orada, senin orada dikkat et.
Helal. Hadi çocuğum.
Abi bu Pulse ne işe yarar ben anlamadım ki.
Şu tavan var ya, şu tavanı.
<laughs>
Defuser has been destroyed.
Kardeşim çatı sağlam. Bir şey olmaz orada.
Evet evet. Haftayı 2 impact <laughs> 30 mermi sıktım hissetmedi.
<laughs>
Kim yaptıysa eline sağlık.
Neyse usta yapacağın çasını.
<laughs> Leader ağlıyor ya. 0.8'e nasıl düşmedi anlamıyorum. 1.09'a düştü.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Hayatım kaydı.
Ama benim sesim sizde donuyor mu?
Bas deyince şey diyeyim.
Ne?
Yok.
Ha?
Sesim sizde donuyor mu?
Yo.
Yo.
Oyun biraz kasıyor da benden.
Olur o.
Ya ağzına tüküreyim. Elektrik atmışlar ve difüzör ya.
Bas deyince basarım.
Bas. 4 numara Cemal, 4 numara. 90'a bakıyor. Tara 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 tara. Hadi Ghost. Hadi Ghost.
Ghost alır.
Ghost hadi.
Birbirlerini öldürmeyi ne kadar seviyor bunlar ya.
Oo.
Şey Ghost adam alana kadar.
Alamıyordu bu arada Cemal.
Aa, satıyorlar bence.
Oğlum ne oluyor lan? Yok satmıyorlar bence. Satmıyorlar. Ve siz satıyorlar diye araştırmadı dışarı.
Aynen oradaydı Cemal. Sondaydı direkt.
Time for a wake-up call.
İlbey abi direkt tepende olabilir sağ tarafta. Sağ tarafta, sağ tarafta.
Ananı avradını.
Aynen orada Cemal.
O daha hızlıydı.
4 last operator standing.
Aa!
Nerede?
Down to one friendly.
B'de.
Çeviremedim. A, B'de.
Benim kapısındaydı en son.
Buradan geçemez.
Benim o genizler dolmuş.
Evet, hastayım ben.
Evet, fark ettim.
The defuser is no longer in your possession.
Ağzına tüküreyim ya.
Oğlum şey
Dedim pikledim.
All friendlies have been eliminated.
olarak Eymen'le bizim adam çok kötü öldü gol.
50 saat pikledim ya. Oğlum çok kötü öldünüz bir anda yani böyle bir satış yok.
Takmış la bu.
Hayır.
Oha.
2 ve
Abi 2-3 eğim kalkmaydı o, bir şey yok onda.
Yok, ona demedim.
2 ve 5'ten bir anda 2 ve 2 kaldık.
Protected.
Neyse hemen ace atıp bu işi bitiriyorum.
Lan üçüncüsü.
Oğlum ses yaparak iyi şey yaptım. Olsun.
Ya.
İş yaptı.
Görüşürüz Cemal.
Ya.
Ya da smoke.
Gerizekalı.
Aa güzel, MVP'leri öldü.
Biri daha varmış.
Helalsin Cemal.
Helal.
Biri daha var.
Tamam.
Ya ben de ses nereden geliyorum diyorum. Hoparlörü kapatmamışız. Diğeri tekmeliyor, tekmeliyor Monty.
Bakıyorum. Bura değil. Ne oluyor oğlum ben
Şu Lokman benim kapattığım yer büyük ihtimal.
Ha tamam.
O şey.
Onu şeyden ha LBA pikliyor oraya tamam. Bakayım hemen sıkma.
Tamam.
Ben de montajda bakışıyoruz.
Nerede?
Verdim ulti.
Burada. <laughs>
Lokman çıkıp vurabilir miyim?
Vuramazsın ya. Onu vuramazsın. Şey kestir kapalı.
Açtı galiba.
Selamünaleyküm.
Yo Cemal bir şey açtı. Ben de geldim beyler nasılsınız?
De git.
Onu nasıl yapabiliriz hemen biliyor musun? Gel. Şu castle aç ben sanki aldırayım.
Dur bekle.
Spotted by hostiles. Fall back.
Hayır. Adam zümrütmüş lan.
Beyler ikinci adam unutuyorsunuz bak.
Burada burada karşımda. He uf.
One op 4 remaining.
Helal.
Fişek HS.
Gelin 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 gelin.
Bekle bekle. Eko ile rahatsız edeceğim onu ben.
Your location has been compromised.
Başlamayın da şey gibi.
Evet hocam.
Oğlum bu dışarıda nasıl edeyim?
Bana böyle...
Eymen ne sattın be kanka?
<laughs>
Victorious.
Kanka 4 kişiyiz, neyin satması?
Hostiles eliminated.
Ben de montajı öyle öldüm.
Oğlum şurada Cemal piklemese bu arada benim canım bir tek tabancaya biter ki.
Oy.
Cemal hatırlıyor musun o Montaigne'i kanka gelişine vurana?
Hı?
Öyle bir şey olsa adam alabilirdi çok rahat
Yapmıyorum.
Şampiyon arka planı geleydi de takaydım, bir şov atardım burada.
dışarıda. Sıkıntı yok. Güzel helal.
Son anda bir güzel bir
Az ya ben orada Eko ile şey yapacaktım da zaten.
Oğlum bir adam bir ben oynamışım, tebrikler alıyorum. <laughs>
Ya atamıyorum ki başkası da.
Olsun.
<laughs> mecbur aldığımızdan dolayı yok atmayın.
<laughs> İşte ne oynamışım ben.
Üf be. Bugün de Emerald Hello'da da yine taşınıyorum. Leş gibi oynuyorum.
Face.